Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Burcu'nun Nefis Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte limon sıkacağında şekil verdiğimiz mozaik pastalar yapacağız. Şimdi dilerseniz tarife geçelim. Bunun için öncelikle üç yüz gram petibör bisküvimizi kabımızın içerisine kırıyoruz. Petibör bisküvilerimizi bu şekilde kırdık arkadaşlar. Çok aşırı da küçültmeyeceğiz. Şimdi üzerine bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ardından tavamızda eritmiş olduğumuz yüz gram margarinimizi de ekliyoruz. Şimdi beş yemek kaşığı şekerimizi de ilave edeceğiz. üç yemek kaşığı da kakaomuz var. İsteğe bağlı olarak fındık veya ceviz ilave edebilirsiniz. Şimdi bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi limon sıkacağımızın içine bu şekilde bir streç filmi. Evet arkadaşlar, streç filmimizi içeri doğru bastırıyoruz. Ardından içerisine pasta harcımızdan yerleştiriyoruz. Daha sonra etrafını kapatarak döndürüyoruz. Bastırıyoruz. Çıkartıyoruz. Ve sonra streç film serdiğimiz tabağımıza alıyoruz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, ben şimdi yaptığım küçük mozaik pastalarımı buzdolabına koyacağım. Derin dondurucu kısmına. Evet arkadaşlar, otuz gram kadar bitter çikolatayı tavamıza aldık. Üzerine yarım paket sıvı kremayı ilave ediyoruz. Şimdi bunu tavamıza alıp güzelce pişireceğiz arkadaşlar. Çikolatalı bir sos elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuzu hazırladık. Şimdi soğuması için bir kenara alıyoruz. Bu sırada dolaptaki pastalarımız da bekleyecek. Evet arkadaşlar, pastalarımız on beş dakika kadar dondurucuda bekledi. Şimdi çikolata soslarımızı üzerine ilave edeceğiz. Üzerlerine çikolata soslarımızı sürdük. Şimdi süslerimizden ilave ediyoruz.
Şimdi birkaç dakika daha dondurucuda bekleteceğiz. Sonra servise hazır.